Merhaba arkadaşlar. Yine yoğun bir haftaya giriş yapacağız. Halka arzlar üst üste geldi. Tavan serisi devam eden halka arzlar var. İşleme başlayacak halka arzlar var. Talep toplaması başlayacak halka arzlar var. Bakalım nasıl direneceğiz bunlara. Bakalım nasıl sizlerle bilgiler paylaşacağız. Yorumlarda çok geliyor. Hani Mogan Enerji katılım endeksine uygun değil. Artemis Halı katılım endeksine uygun. Ne menem bir şeydir bu katılım endeksi diye çok soran oluyor. Bakın halka arz bilgiler profili bizlerle paylaşmış. Katılım endeksi nedir? Katılım endeksine uygun faaliyet gösteren şirketler neye göre belirleniyor diyor. Bakın arkadaşlar. Katılım endeksine uygun bulunmayan şartlar. Alkollü içki üretim ve ticareti. Tıbbi gayeler dışında uyuşturucu maddelerin üretim ve ticareti. Kumar ve hükmündeki faaliyetler. Kumar hükmündeki faaliyetler. Domuz ve bu mamullerin üretim ve ticareti, faizli finans işlemleri, para ve veya para hükmündeki varlıklar arasında yapılan vadeli işlemler, ahlaka ve İslami değerlere aykırı yayıncılık, İslami değerlerle bağdaşmayan eğlence, otelcilik ve bunun gibi faaliyetler, turizm de girmesi lazım. Aslında hani bir kişi yorumlarda yazmıştı ya, Türk Hava Yolları'nın, Pegasus'un işte menülerinde hep içki satışı var demişti. Bilmiyorum yani. Çevreye ve canlılara büyük zararı olan faaliyetler. Burada acaba şu daha geçenlerde toprak kayması olan madenler olabilir mi acaba? İnsan fıtratını değiştirmeye yönelik biyolojik genetik faaliyetler. Sağlığa zararlı tütün ürünleri üretimi, ticareti. Yani bu ticaretler, bu şartları taşıyan bir şirket katılım endeksine uygun değil deniyor. Ama bir de şirketler halka arz olurken hani katılım endeksi için bazı formlar dolduruyorlar. Eğer bu formları doldurmayıp başvurmazsa da katılım endeksine uygun görünmüyor arkadaşlar. Hani Mogan Enerji niye katılım endeksine uygun değil diye soracak olursanız şu şartlardan hiçbiri olmayabilir. Yani bu şartların hepsini taşıyor da olabilir. Hiçbiri olmayabilir. Mogan Enerji'nin yetkilileri ya da o konsorsiyum lideri, o dağıtıcılar katılım endeksine başvurmamış da olabilirler. Anlatabiliyor muyum? Yani o tam olarak şirketten şirkete değişiyor desek yeridir. Ama şu şartlarda eğer şu şartları taşıyan bir şirketse katılım endeksine uygun olmadığını buradan söyleyebiliriz. Eğer dini hassasiyetiniz varsa şu şartlara özen gösterseniz iyi olur desek yeridir arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.